Yazık ya, hayvan donmak üzere şu anda. Böyle bir şey yok ya. Tamamıyla uyuşmuş durumda ya. Sobanın yanına falan bir yere koyayım dur. Ana bir de acıkmış ya. Abi bir sobanın yanına açın da ya, hayvan donmak üzere ya. Öyle bak ya. Tamamıyla donmuş hayvan ya. Abi ölmesin mi şimdi sıcaktan? Çok sıcağı görünce, şimdi donmuş ya, çok sıcağı görünce.
Sıcaktan mı yoksa soğuktan mı geberecek? Hayatta bir şey olmaz. O can.
Abi hayvanın şu an durumu ne?
Şu an hayvan e, soğukta bayağı üşümüş. Donmak üzere bize geldi. Şimdi biz gerekli işlemleri yapacağız. Hayvanı ısıtacağız. Sağlığına kavuşmasını sağlayacağız. Sonrasında zaten şu ara havalar da bayağı bir soğuk. Hava iyice ısındıktan sonra doğaya bırakacağız.
Abi teşekkür ediyoruz. Malazgirt İlçe Tarım Müdürlüğü'ne teşekkür ediyoruz hayvana baktıklarından dolayı.